Merhaba Anime Days Türkiye takipçileri, Anime Days Türkiye kanalına hoş geldiniz. İzlemeye değer mi serimizin bugünkü animesi Fairy Tail. Arkadaşlar, Fairy Tail benim için beğenip beğenmediğim konusunda net bir şey söylemesi güç bir seri. Bu animeye karşı garip duygular besliyorum. Daha önce izlemeye değer mi serilerimizde açıkçası fikrim gayet netti. Bu nedenle bu video benim için biraz zorlayıcı olacak. Önceki izlemeye değer mi videolarına ulaşmak isterseniz açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Gelin önce eserimizin yaratıcısını tanıyalım. Fairy Tail mangakası Hiro Mashima'dır. Kendisi gördüğüm en çalışkan mangaka olabilir. Bazı zamanlar 2 haftada 6 bölüm çıkardığı bile olmuştur. Bir zamanlar yanında asistanlık yaptığı One Piece mangakası Oda'dan bu yönde etkilenmemesi oldukça şaşırtıcı bir durum. Demek ki neymiş? Üzüm üzüme baka baka kararmıyormuş. Özellikle kadın karakterler çizmedeki başarısı da Oda Sensei'ye göre gözle görülür bir biçimde. Neyse, hiçbir fikri olmayanlar için gelin şimdi de konusundan bahsedelim. Fairy Tail büyülerin havada uçuştuğu Fiore Krallığı'nda geçiyor. Büyü bu evrende günlük hayatın olağan bir parçası. Büyücüler çeşitli loncalara katılarak istek üzerine gelen işleri yapmaktalar. Lucy adındaki bir hanım kızımız da bu loncalardan birine katılmak istemektedir. Bir sebepten ötürü Natsu adında birisiyle tanışır. Natsu Fairy Tail loncasına bağlı bir büyücüdür. Lucy ile atıldıkları bir maceradan sonra Lucy'yi Fairy Tail loncasına davet eder. Böylelikle Natsu, Lucy ve sevimli maskotumuz Happy'nin maceraları başlar. Kısaca konusu bu şekilde. Konusu sıradan bir shounen konusu gibi gözükebilir. Çünkü bu anime sıradan bir shounen. Fairy Tail'e gerçekten bağlanmış, seven kitleyi kızdırmak istemem ama gerçekler acıdır. Fairy Tail bir Hunter x Hunter, Naruto veya One Piece derinliği içermiyor. Ama bu demek değildir ki rezalet, izlenmez bir anime. İki tarafa da çekilmeye gayet müsait bir yapım. Öncelikle kötü yanlarını konuşalım istiyorum. Dediğim gibi Fairy Tail sıradan bir shounen animesi. Bir shonen'de ne olur? Balon gibi şişirilmiş oppailer ve sürekli dayak yiyen ana karakterin savaş sonunda tek atması. Bazı insanlar bu benim tam aradığım anime diyebilirler. O zaman gidip izleyin. Bu olaydan bolca göreceksiniz. Açıkçası ben her savaş başladığında aha gene bu dayak yiyip tek atacak dedim. Her savaşta da bu oldu. Ama bir farklı durum söz konusu burada. Bu durum izlerken beni hiç sıkmadı. Bu da serinin yapmak istediği şeyi başarabildiğini, kendi içinde bu konuda özellikle belirtiyorum, bu konuda tutarlı olduğunun göstergesi. Neden bu konuda dediğime birazdan değineceğim. Bu durumun neden sıkmadığı konusuna Gelirsek bence bunun cevabı müzikler. Fark ettiyseniz her başarılı yapımın ardında iyi bir müzik ekibi bulunuyor. Fairy Tail de bu konuda oldukça başarılı bir yapım. OST'leri gerçekten fevkaladenin de fevkinde. Her dinlediğimde gaza geliyorum. Spor yapan arkadaşlara tavsiyem Fairy Tail müziklerini playlistlerine almaları. Kötü yanlarından konuşacaktım. Gene gidip dayanamadım. İyi yanlarından bahsetmeye başladım. Biz kötü taraflarını biraz daha irdeleyelim. Arkadaşlar, açıkçası bu anime biraz fazla çocuksu. Fark ettiyseniz animede kan namına bir şey yok. Ama bir yandan da ecchi dolu sahneler de var. Yani tutarsız. Vazgeçtim çocuksu demekten. Demek istediğim şu. Burada anlamsız bir tutarsızlık bulunmakta. Seri aynı benim gibi kafası karışık bir durumda. Sonuçta animeler bir ticari ürün. Üretici bu ürünü tüketicilere yani bizlere ulaştırmaya çalışıyor. Peki diyelim bir ürününüz var ve bunu satmak istiyorsunuz. Ne yaparsınız? Öncelikle ürünü satmak istediğiniz yaş grubunu ve kitleyi belirlersiniz. Bence Fairy Tail bunu başaramamış. Ne varsa yükle modunda ilerlemiş. Bu da onu sıradanlaştıran en önemli unsur. Çok daha iyi yerlere gelebilecek bir potansiyeli harcamışlar. Yazık olmuş. Gelin şimdi de karakter gelişimlerinden konuşalım. Öncelikle serinin ana karakterinden konuşalım istiyorum. Peki bahsedelim de kim bu serinin ana karakteri? Lucy mi, Natsu mu? Yoksa her ikisi de mi? Wikipedia'dan baktığıma göre ikisi de ana karakter olarak geçiyor. Serinin ilk kısımları Lucy etrafında ilerlerken sonradan Natsu'nun çevresinde gelişiyor. Bence bir serinin ana karakteri bir kişi olmalı ve onun ilerlemesini izlemeliyiz. Ama katılmaya da bilirsiniz. Bu tamamıyla kişisel bir görüş. Peki bu ana karakterlerimizin karakter gelişimleri nasıl? Bu soruya mükemmel bir arka plan hikayesiyle karakterlerin tutarlı güçlenmesi ve oturaklı bir gelişim sağlaması demeyi çok isterdim. Ama maalesef durum hiç de öyle değil. Karakterlerimiz tamamen anlamsız, havadan gelen bir power up alıyorlar. Loncam için, kardeşim için, aha bu da anam için diyerek güç patlamalarına şahit oluyoruz. Arkadaşlar bakın, bu saçma olabilir, anlamsız olabilir ama izlerken keyif alıyorsanız önemi yok. Burada önemli olan şey izlediğiniz şeyden keyif almanız. Bir seri illa anlamlı olacak diye bir durum söz konusu değil. Sen bunu izlerken o andan keyif alabiliyorsan yeterlidir. Ben izlerken açıkçası söylemek gerekirse çok düşünmeden izledim. Bu yüzden de bu tarz durumlara pek takılmadım. Diğer karakterlerden bahsetmek gerekirse kısaca Lonca üyelerinin hepsi çok eğlenceli tipler. Grey'in karakter gelişimi diğerlerine göre çok daha anlamlı. Onun dışındakileri al birine vur ötekisine modunda gördüğüm için çok bir şey söylemek istemiyorum. Serinin kötü karakterlerine gelirsek bence Natsu ve Lucy'ye göre çok daha iyi tasarlanmışlar. Zeref ve Acnologia seride ilgi duyduğum en beğendiğim 3 karakterden ikisi. Diğeri ise Grey. Özellikle Acnologia'nın hikayesi ve başlardaki lanse edilişi çok iyiydi ama sonrası beni pek tatmin etmedi. Ama en sevdiğim karakter de Acnologia. Arkadaşlar kısaca toparlarsak Fairy Tail güzel başlayan ama ne yapmak istediği konusunda pek bir fikri olmayan bir anime. Ben büyücülüğe karşı ilgi duyan bir anime İzleyicisiyim. Aksiyon ve komediyi severim. Bu yüzden Fairy Tail benim için sevilmeye müsait bir anime. Ama çok fazla hatalar içerdiği için hiçbir zaman alın bunu izleyin diyebileceğim bir anime de değil. Peki bu Fairy Tail izlemeye değer mi sorusunun cevabına gelirsek. Bence Fairy Tail ara ara 5-10 bölüm izleyip kafa dağıtmak için güzel bir anime. Böyle izlerseniz izlemeye değer bir seri. Düzenli olarak bağımlı gibi izlenilecek bir seri için ise izlemeye değmez. Yani Fairy Tail izlediğiniz bir serinin yanında benim gibi yan seri olarak izlenmeye değer bir anime. Beyninizi kapatın ve zevk almaya bakın. Çok düşünmeyin. Ben bu şekilde izledim ve gayet keyif aldım. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Fairy Tail izleyen arkadaşlardan ricam aşağıya Fairy Tail hakkındaki görüşlerini yazmaları. Umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala da hala abone değilseniz, bakın buraya kadar izleyip hala abone değilseniz abone olursunuz artık, söylemeyeceğim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.